İngilizce kelimeler ezberlerken hafızamda kalması için ne yapabilirim demiş Hasan Bey mesela.
Şeyi örnek verelim hemen istiyorsan karpuz'a.
Kelime ezberleme yöntemleri var mı? Mesela çok kısa bir şekilde hani birkaç tane İngilizce kelimeyi nasıl hafızalarında tutabilirler onu şey yapabilir miyiz?
Yok, onu vermeyelim. Ya mesela o
Yani bir...
Onun da tekniği var.
speed hani gösterebiliriz tabii.
Ya şöyle düşünün.
Yani zihnimizde her kelimenin soyut ya da somut, yok onu değil de soyut ya da somut kelimenin bir karşılığı var.
Ama öbürü daha, karput daha iyi şey değil mi?
Görsel olarak karşılığı var.
Şimdi öğretmenlerimiz bu konuda çok sıkıntı yaşıyorlar. Mesela İngilizce öğretmenleri şu anda şu tekniği uygulamıyorlar. Çocuklar kelimeyi yazın, karşısına da Türkçesini yazın demiyorlar artık.
Hı hı, tabii.
Şuna geçtiler artık. Bunu siliyorlar. Arkadaşlar bunun anlamı hızlı, hız. O zaman bir Ferrari resmi çiziyor buraya. Çocuk Ferrari'yi gördüğü zaman bunun hızlı olduğunu anlıyor.
Beyin
Anlıyor, anlıyor.
Hemen şekle gidiyor.
böyle düşünüyor yani.
Ama
Zihinsel televizyon. 3 numarayla ne yapmıştık biraz önce? İlk geldiğimizde 3 numarayla ne arasında?
3 neydi? Martı, kıyma,
Ve mesela işte bunu yapabilmek, bunu çekebilmek çok önemli. İstediğim zaman istediğim bilgiyi hızlı bir şekilde çekebiliyorum. Bunu sağlıyor teknik.
şimdi saat yönünde hemen işleme soktunuz.
İşleme son.
Sağ lob girdi araya.
Hafıza güçlendirme teknikleriyle Alzheimer hastalığının oluşumunu engellemek ya da olumsuz etkilerini azaltmak mümkün müdür diye sormuş.
Mümkün. Yani siz
Uygulamalar var.
Hı hı.
Alzheimer'la hastalara yönelik yapılan uygulamalar var. Şimdi onun iki tarafı var.
ama başlangıcında herhalde.
Tabii başlangıcında ama da onun iki tarafı var tabii. Birinci bir hani gerçekten nörolojik olarak bir hastalık durumuna geldiyse orada tabii bir şey yapılamıyor. Ama öncesinde olmamak için hani diyoruz ya sürekli bulmaca çöz. Ama bulmaca da bir süre sonra ezbere giriyor.
Doğru, doğru.
Satranç da öyle.
Belli bir süre sonra ezbere giriyor. Ama hayal kurarak, sistemli hayal kurmak gerçekten Alzheimer'a da bir takım
Faydalar sağlıyor.
Ama onun için de tabii bu arada vücutsal egzersiz de yapmak gerekiyor.
kesinlikle faydalar sağlıyor.
Onun için de bütün nörologların, bu işle uğraşan bütün bilim adamlarının önerdiği iki tane spor var. Masa tenisi ve tenis.
Evet, onu daha önce de konuşmuştuk
Evet.
Evet.
masa tenisi ve tenis.
Ama derinlemesine işleyemedik yani o gün galiba konuşamadık.
Evet, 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 evet.
Çünkü orada ezbercilik yok. Yani her oyununuzda, her yaptığınız maçta, her yaptığınız antrenmanda vücudunuzun bütün uzuvları çalışırken farklı şeyler düşünüyorsunuz. Yani satrançtaki gibi belli hamleler değil ya da bulmacadaki gibi ezbercilik değil.
Teknik olarak isimleri, kelimeleri ve durumları hafızamızda tutmak için o kişiyle, durumla, kelimeyle ilgili bazı durumlarına belirli öğeleri, cümle biraz korkunç. Ve o kişiyi, durumu, kelimeyi ilişkilendirmek gerekiyor. Yani sizin anlattığınızı anlaşılmaz bir biçimde ifade etmişler. Hani durumu olaylarla ilişkilendiriyorsun falan filan.
Akademik dille.
Peki her defasında bu öğeleri nasıl hatırlayacağız diyor. Hani o hayalleri kuruyoruz ya mesela hani makarna dedik, kalem dedik, işte martı dedik, kıyma dedik falan filan.
Tabii. Aynı onları nasıl hatırlıyorsak, yani kurgu yaptığımız her şeyi çok iyi bir şekilde hatırlarız. Yani nasıl hatırlayacağımı hatırlamamak gibi bir şey yok.
Mutlaka hatırlayabiliyorum bilgiyi.
O kurgunun içerisinde.
Kesinlikle zihinsel televizyonun içinde oynatmak gerekiyor. Bu beceriyi zaten müfredat bize kazandırmadığı için biz işte bunu kazandırma konusunda çalışmalar yapmalıyız.
Zaten antrenman yapmazsanız, geldiniz 12 saat eğitim aldınız, hiçbir şeye
Ya spor gibi
Tabii, tabii.
benzemiyor.
Şimdi nasıl ezberleyeceğiz, nasıl aklımızda tutacağız? Bu arada nasıl işte aklımızda hafızamıza alacağız?
Ezberlemeyeceğiz. Hafızamıza alacağız.
İşte bu tekniği de zaten izleyicilerimiz bunu bir parça öğrenip diğer hayatlarının diğer olan kısımlarına da uygulamayı görecekler,
yapacak.
Yapabilirler.
yapabilirler.
Yazılar dediğimiz gibi yazılar akılda kalmıyor. Okuyoruz, okuyoruz, unutuyoruz. Ama şekiller ve renkler akılda kalabiliyor. Yazılar o zaman akılda kalmıyorsa hangi beyin? Sol beyin. Peki akılda kalan kısımlar şekillendirdiğimiz zaman hangi tarafa atmış oluyoruz? Sağ tarafa atmış oluyoruz. Şimdi bizim de önümüzde onlar ekranda gözüküyor mu? Onu bir bakalım da.
Bu şeyleri, yerdeki şeyleri seçelim ya da bu sizde tam net bir şekilde okunmuyor.
Zannediyorum şu yazı yok.
Sizde bantta var demiştiniz bana Mali.
Evet, yazıya bakalım. Evet, yazıya bakalım.
Mesela şu bizim tarih kitabımızda yazanlar olsun. Ki oradan alıntı yaptık değil mi biz bunu?
Tabii.
Evet, Kanuni Sultan Süleyman 27
Türk Tarih Kurumu'ndan.
Evet, şurada var.
Nisan 1495 Pazartesi günü Trabzon'da doğdu diye başlıyor.
Başlıyor ve gidiyor. Şimdi bu paragrafı biz hafızamıza nasıl alıyoruz?
Anahtar kelimeleri seçmemiz gerekiyor. Beyin hep anahtar kelimeleri çok seviyor. Ve anahtar kelimelerle öğrenmek istiyor.
Anahtar kelime ne demek?
Anahtar kelime ne demek? Diyelim ki ben şimdi diyorum ki ben işte yarın Ankara'ya gidiyorum diyorum. Buradaki aynı cümleyi harfi harfine yazmak, not almak bunu beyin sevmiyor. Ama anahtar kelimeyi seçince oradan Ankara anahtar kelime oraya bir Anıtkabir çiziyor.
Şimdi buradaki şeye gel.
Buna geldiğimiz zaman da oradaki anahtar kelimeye baktığımızda neyi görüyoruz? İlk paragrafta nerede doğduğunu görüyoruz. Trabzon'da doğmuş. Hemen baktığımız zaman bakın ya biraz şey yaparsak, yakın çekim yaparsak bu seferleri hayatına gelelim. Hayatına gelelim.
Bu seferleri hayatına gelin.
Yok. Hayatına gelelim.
Evet, hayatı bu.
Yakınlaştıralım.
Biraz zoomlayalım.
Sağ üst tarafı yakınlaştıralım.
Bizde yukarıda var dediniz bu görüntü olaraktan.
Aslında bu caption olarak var zannediyorum yukarıda.
Caption olarak yok mu? Verin caption'ı.
Mesela bakın anne babasının.
Nasıl daha küçük? Okunmuyor mu caption'lar? Burada da hiçbir şey görmüyoruz. Dalları görüyoruz tek.
Biraz daha yakınlaşalım sağ tarafa.
Yani blok halinde değil de sağ
Ver bakayım bir caption'ı.
Evet, sağ tarafa yakınlaşalım.
tarafı görebiliriz. Sadece sağ tarafı görebiliriz arkadaşlar.
Sağ tarafa yakınlaşalım.
Bunu niye okunur bir şekilde yapılmadı bu caption'lar acaba?
Evet, biraz daha yakınlaşalım.
Çok sorun değil yani, şekil üzerinden de gidebiliriz.
Evet. Mesela annesinin ismi ne gözüküyor orada?
Orada gözükmüyor.
Hafsa
Hafızası.
Evet.
Hatun ya da.
Şunu da alabiliriz ya. Şuna bakabiliriz hemen.
Hı hı.
Şunu alalım bir.
Buradan zaten arkadaşlar veriyorlar. Kameradaki arkadaşlar. Şu değil mi hayat?
Evet, tabii. Daha sonra babası
Şimdi şuradan bence gidelim. Yani ben mesela bununla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Neden böyle şekiller var?
Yani biri portakal çizilmiş, biri eflatun çizilmiş.
Korkma korkma, alabilirsin.
Onu alayım mı?
<laughs> Al onu.
Önce onu anlatmak lazım.
Şöyle aldığımız zaman,
Yani
şöyle baktığımızda,
ekran böyle iyi mi?
tabii tabii çok iyi ya.
Güzel.
Mesela anne babası, işte Hafsa Hatun, annesi, babası Yavuz.
Şundan bahsedelim. Niye portakal? Niye böyle şekiller çizmişiz? Değil mi?
Şimdi onu Yavuz Sultan Selim.
Bilmeyen izleyiciler için onu anlatmak lazım.
Yani buraya biz kelimelerle öğrenemediğimiz için şekillendiriyoruz. Şekillerden kelimelere gidiyoruz.
Şimdi bu beynimizin içindeki nöron, yani kılcal damar diyelim. Bu damarlar kelimeleri tutuyor. Ve size paragrafı hatırlatıyor. Anahtar kelime dedik ya.
Tabii.
Burada anne babayı gördüğünüz zaman şekliyle beraber size cümleyi hatırlatıyor.
Fotoğraf çekiyor.
Yani buraya 40 tane kelime yazar da bunu şekillerle hatırladığınız zaman, ki biraz önce de bahsettik, şekillerden yola çıkarak bir takım şeyleri hatırlıyoruz. Hatırlama yöntemlerinden bir tanesi bu dedik ya. Buradaki paragrafta da anahtar kelimeyi alıp nöronun üzerine koyduğunuz zaman iş bitiyor.
Tabii.
Ve sağdan sola doğru gitmeniz gerekiyor yine.
Öğrenme öyle gerçekleşiyor. Yani yazı kime ait? Yazı Türk Tarih Kurumu'na ait.
Peki bunun daha hızlı gelişebilecek bir hali var mı? Mesela bunu tam olaraktan nasıl oldu? Mesela Hafsa Hatun'a kalkıp gözüne bir işte şekil getiriyorsun. Ondan sonra işte Yavuz Sultan Selim için şekil getiriyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra mesela <clears throat> Kanuni'nin kişisel özellikleri demiş.
Hı hı.
Orada peki bunları nasıl, yani bunları hatırlaman için ya da bunları
Gözünü kapadığın zaman bu zaten gözünün önüne geliyor.
ama bunu da yapmak da bir mesele.
Şimdi zaten hazırladığın zaman hafızayı almış oluyorsun. Özgünleştirmiş oluyorsun. Bu kime ait? Bana ait. O kime ait? Onu yazana ait. Bana ait hale...
Şimdi şöyle düşünelim.
Onun için mesela çektiğin kopyada, kopya hazırlayınca aklında kalır o
Süper.
Bravo.
kopya.
Süper.
Şöyle düşünelim. Yani şu sayfa yaklaşık olarak kaç kelime vardır? 400 kelime var mı?
Yoktur 400 kelime. Yani 300 falan.
300 kelime var. Siz 300 kelimeyi bir sayfaya indiriyorsunuz. Tarih dersindesiniz.
Hı hı.
Kitabınızda öğretmen size diyor ki işte 1 ve 2. üniteler. Yani toplam 40 sayfa olsa 40 sayfanın hepsinde birer tane bundan var.
Tabii.
Ve siz bu 300 kelimeyi bir sayfaya indirdiğinizde artık kitaba deftere dönmenize gerek kalmıyor.
Tabii hafıza teknikleri haritasını çıkarmış oluyorsun.
Hı.
Çünkü haritadan zaten
Öğrenme haritası. Evet.
Her şeyi böyle harita çerçevesinde mi yapıyorsun?
tamamını hatırlamış oluyor. Tabii, tabii.
Zorlandığım ve takıldığım noktalarda bundan tabii destek alıyorum.
Dönüyorsun.
O zaman zaten
Tamam, o zaman gidelim. Şimdi Hafsa Hatun'la Yavuz Sultan Selim, anneli babası.
kişisel özelliklerine gelelim.
Evet, kişisel özelliklerine gelelim.
Mesela şurada kişisel özelliklerinden bahsediyor.
Kanuni Sultan Süleyman, yuvarlak yüzlü, ela gözlü.
Yuvarlak yüzlü, ela gözlü, geniş alınlı, uzun boylu ve seyrek sakallı.
Ve ben de bunu buraya şekillerini getiriyorum.
Şimdi bunu böyle okuduğunuz zaman, hoca, bunu böyle direkt okuduğunuz zaman aklınızda kalmaz.
Evet.
Şimdi okuduk. Aklında kalan var mı arkadaşlar? Stüdyodakilere soruyorum.
Ela gözlü, seyrek sakallı, yuvarlak yüzlü.
Hı hı.
2 gün akılda kalır.
Uzun vadede. 5 gün sonra soralım.
6 ay, 6 ay akılda kalabilmesi için buna ihtiyaç var.
Artık herkes Halit Ergenç hatırlayacak. <laughs>
Şu anda öyle.
<laughs> Şu anda öyle. Çünkü tekrar ediyor.
Aynen öyle.
Üzerinden geçiyor.
Evet, doğru.
Yani her gün, her hafta Halit Ergenç evet şu şöyle oynadı, böyle oynadı. Üzerinden geçilmesi gerekiyor zaten. Ama şöyle düşünün. Her ders veya ne bileyim herhangi bir meslekte bunu uyguladığınız zaman zaten siz üzerinden 3-4 kere geçtiğinizde bu aklınızda kaldığından dolayı detaylara inmiyorsunuz.
Hı hı.
Yani zihnimiz
Tekrar tekrar 5000 sayfalık kitaplara gitmiyorsunuz.
tabii
Kolay öğreniyorsunuz yani.
zihnimiz okuduğumuzda çok karışık hale geliyor. O karışık haldeki bilgileri yerine koymak gerekiyor. İşte bu sistem yerine koyduruyor.
Anladım. Tamam, devam edelim.
Fiziksel özellikleri dedik. Yuvarlak yüzlü, ela gözlü, geniş alınlı, uzun boylu.
Yine sıra dışı şekillerle anlatmamız gerekiyor ki yine hafızamızda kalsın.
Karakter ve şekillerin kelimelerden büyük olması gerekiyor.
Sağ lobda kalsın.
Şekillerin kelimelerden büyük olması gerekiyor.
Büyük olması gerekiyor.
Evet.
O da çok önemli.
Çünkü fotoğrafı çekiyorsun ve beyine gönderiyorsun. Sonra
Tabii bu arada ne gelişiyor hocam? Fotoğrafik hafıza gelişiyor. Bu çok önemli.
tabii.
Bazı insanların fotoğrafik hafızası çok düşüktür. Onun için de ekstra bir eğitim alması gerekiyor.
Hı hı.
Önemli olan bunu kendi cümlelerinle anlatmak. Oradaki yazıdan anlatmak değil zaten.
Anladım.
Kendi cümlelerinle anlattığın zaman akılda kalıyor.
Tamam, mesela geçelim çocuklara.
Eşlerine gelelim mesela. Eşlerine gelelim.
Çünkü sağdan sola saat yönünde gitmemiz gerekiyor ya.
Ha, öyle gideceğiz.
Tabii.
Anlatmıştık ya
Okey.
Kurguyu yapmamız gerekiyor. Eşlerine baktığımız zaman 4 tane eşi varmış. Mahidevran Sultan, Hürrem Sultan, Gülfem Hatun,
Fülani.
Fülane Hatun. Evet.
Tabii bunları da hafızaya alabilmek için gene karşılarına birer tane şekil ya da onların fotoğraflarını koymak gerekiyor. Siz yani fotoğraf hafızasına alabilmeniz için.
Kişilerin. Hı hı.
Ya şöyle yapalım. Ya şu anda izleyicilerimize de fotoğrafik hafıza ile ilgili bir test yapabiliriz. Ellerine herhangi bir cisim alsınlar. Bu cisme bir dakika baksınlar. Gözlerini kapattıklarında o cismi bir dakika görebiliyorlarsa fotoğrafik hafızaları çok iyi demektir. Baktıkları süre kadar gözlerini kapatacaklar. Kim kapattı?
Hı. Yok. <laughs>
O zaman işte fotoğrafik hafızanız
Ne kadarını hatırlıyoruz?
güçlü oluyor.
Güçlü oluyor.
Yani bir takım donelerin de bu arada yerinde olması, doğru olması, doğru çalışması gerekiyor.
Tabii.
Anladım. Peki geç, ondan sonra çocuklara mı geçiyoruz?
Tabii sonra çocuklara geçiyoruz.
Mesela şu anda ama yani şimdi mesela şimdi, hayır seferlere de bakacağız ama şimdi mesela
Seferlere bakalım. Bir de.
Şurayı bitirelim.
burada şuraya bitir mesela bu eşlerin isimlerini ben hiçbir şekilde şu anda hatırlamıyorum.
Hı hı.
Tamam.
İkisi dışında. Onu da zaten dizden hatırlıyoruz ya da hani zaten Hürrem'i biliyoruz falan filan, Mahidevran'ı falan da.
Niye hatırlıyorsunuz?
İşte görsel olduğu için hatırlıyoruz. Doğru söylüyorsun.
Ve üzerinden geçildiği için.
Üzerinden geçildiği için. Ama mesela şimdi çocuklarına gelince hani Şehzade Murat, Mahmut, Mehmet, Abdullah onların hepsini hatır yani. Onların hepsinin isimlerini hatırlamamız biraz zor olacak o zaman. Değil mi?
İşte o zaman da isimler yüzler devreye girecek. İsimlerle yüzler. Mesela Gülfem Hatun'u nasıl hatırlarız?
Neyi nasıl hatırlarız
Yani Gülfem
Gülfem Hatun'u nasıl
Ha.
Hatun'u nasıl hatırlarız?
hatırlarız?
Hani yüzünü gül şeklinde düşünebiliriz.
Anladım.
Ha öyle bir
Evet, Gülfem Hatun sürekli Gül FM dinliyor mesela.
Tabii.
Yani kurgu yapmak çok önemli.
Hayal ediyoruz.
hayal dünyası değil mi? Kur kur kurabilirsen.
Evet, bunu anlık yapmak.
Anladım. Tamam o zaman şimdi hani seferlerinde daha çok şekil var, daha çok resim var galiba.
Tabii seferler, tabii tarihte o çok önemli.
Evet, seferlerini zaten izleyicilerimizin bilmesi ki okul çağında olan izleyicilerimizin
Ona bir bakalım, seferlere bakalım.
Al hocam oraya.
bilmesi çok çok daha iyi olacak.
Tamam, seferlere bakalım hemen. Evet, bu da ilginç. Mesela Balkan seferleri var. Burada da yine bir teknik var, akrostiş tekniği. Zambak diyoruz. Balkan seferleri, mesela Zigetvar seferi, Almanya seferi, Mohaç seferi, Belgrad seferi, Avusturya seferi, kapitülasyonlar var bir de.
Baş
Bilmemiz gereken. Baş harflerinden
Ha.
harflerinden zambağı oluşturduk.
akrostiş yapıyoruz.
Ha, baş harflerini şey koydunuz.
O zaman sizi hatırlatıyor.
Zambak. Zambak neydi? Ha işte Z, Ziget var.
Ziget var.
Ya da buraya evet.
İşte A Almanya.
Sonra denizlerdeki seferler, işte Rodos, Cezayir, Preveze, Cerbe, Malta, Trablusgarp.
Oradan zambak çıktı, ötekinden bir şey çıkmadı. Ne yapacağız?
Yok, bundan çıkmasına gerek yok. Burada zaten şekiller gelmiş.
Şekilden hatırlıyorsunuz.
Rodos, mesela Rodos, Cezayir'e futbolcu Zidane
Adı ha.
Yani yine kalem bir gibi.
konmuş.
Hmm.
Yine aynı şekilde.
Preveze.
Yani bu sefer ne yapıyorsun? Eğitime karşı bakışını çok geniş hale getiriyorsun. Yani siyah beyaz öğrenmiyorsun, rengarenk öğreniyorsun. Ve bunu yapmak konsantrasyonu arttırıyor, dikkati geliştiriyor. Yani bunu düşündüğün zaman başka bir şey düşünemiyorsun. Araya esler girmiyor. Ama okurken araya sürekli esler giriyor.
Hı hı.
Başka hayaller kuruyorsun.
Doğru.
Son dönem.